Değerli basın emekçileri, bugün burada ek kırk bin atama istiyoruz diye gelen Türkiye'nin seksen bir ilinden gelen öğretmen arkadaşlarımız var. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk, İl Milli Eğitim Müdürlerinden resmi olarak ihtiyacınızı bildirin dedi. yüz yedi bin dokuz yüz dokuz öğretmene ihtiyaç olduğu Milli Eğitim Bakanlığı verilerinde var. Şimdi seksen beş bin ücretli öğretmen çalıştırılıyor. Yani bu ne demek? yüz sekiz bin öğretmen ihtiyacı var ama seksen beş bini zaten fiilen çalışıyor, ücretli. Şimdi siz yirmi bin atama yapacağız diyorsunuz. Geriye kalıyor altmış beş bin. Bu öğretmenler diyor ki sizin bütçenizi biliyoruz. Biz de bu devleti seviyoruz. Bu ülkeyi seviyoruz. Tamam, bu yıl kırk bin daha yapın. Yani toplamda altmış bin atama olsun. Bu yetmez bize göre. Çünkü açık yüz yirmi iki bin. Şimdi geçen yıl yirmi bin atama yaptılar. iki atama yaptılar. kırk bin atama yaptılar. on beş bin emekli oldu. Yani on beş bin emekli olduğunda ne olmuş oluyor? Atadığınız sayı yirmi beş bine düşmüş oluyor. Şimdi bu ses mutlaka duyulması lazım. Biz bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim Gençlik, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu C H P üyeleri olarak altı milletvekili arkadaşımızla birlikte parlamentoda bir basın toplantısı düzenledik. Biz bu çığlığı duyduk. Sarayın da bu çığlığı duymasını istiyoruz. Eylül'de göreve başlayacaklara yedi ay önce müjde verilmez. Yani bu e, öğretmenlerin ve öğrencilerin, öğrenci velilerin hayalleriyle oynamak olur. Bıçak kemiğe dayanmadı. Bıçak kemiği kırdı. Artık çocuklarımızı ve öğrenci velilerimizi öğretmensiz bırakmayalım diyorum. Bu talep yetersiz bir talep ama bu yetersiz talebi Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Lütfi Elvan, Milli Eğitim Bakanı'nın kendi arkadaşı, kabine arkadaşı Milli Eğitim Bakanı'nın bu talebine ses vermeli. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Milli Eğitim Bakanı'nı çok seviyor biliyorum. O zaman Milli Eğitim Bakanı'nı üzmesin. Milli Eğitim Bakanı da bu öğretmenlerimizi üzmesin. Lütfi Elvan yeni göreve geldi. Lütfen beş müteahhite değil yedi yüz bin atanmayan öğretmene sahip çık.